Ne haber İpek?
İyiyim, sen?
Sağ ol.
Anneme bir şeyler bakıyordum da.
Öyle mi?
Buldunuz mu bir şeyler?
Yani birkaç tişört baktık, Deren hala bakınıyor.
Ben tanıştırmadım sizi. Sinan, annem.
Ha merhaba.
Merhaba.
Memnun oldum çok.
Ben de.
İpek bahsetmişti sizden. Zor zamanlar geçirmişsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Pardon, bir bakar mısınız?
Geliyorum.
O ya şunları da paketler misin?
Tabii.
Hadi ben rahatsız etmeyeyim sizi. İyi günler.
Görüşürüz.
Sinan yakın arkadaşım mı?
Yok değil. Yani yeni tanıştık, arkadaş olduk. Tekin'in oğlu.
Evet. Artık bir kahveyi hak ettik bence, değil mi?
Vallahi süper olur. Ben sizi çok güzel bir yere götüreceğim şimdi. <laughs> Gel anne. Evet, bizim numaralarımızı da kaydettim. Telefonun hazır.
Teşekkür ederim. Bir sürü masraf yaptınız.
Anne o ne demek ya? Olur mu öyle şey? Zaten telefona ihtiyacın vardı. Biz seni merak etsek nereden ulaşacağız?
O da doğru.
Anne, hapishanedeyken dışarı çıkınca şöyle şunu yapmak istiyorum dediğin bir şey oldu mu hiç? Yani ne bileyim, özlediğin ya da hayal ettiğin bir şey.
Ben zaten şu an hayal ettiğim şeyi yaşıyorum. Yani siz benim yanımdasınız ya. Daha başka bir şey istemem ki.
Ama belki bir gün buralardan gideriz. Ne dersiniz?
Nereye?
Uzaklara. Her şeyi geride bırakmak güzel olmaz mıydı?
Olur. Olur tabii.
Peki sevgili geçmiş? O ne olacak? O bizim peşimizi bırakır mı sence? Ay benim gitmem lazım, geç kalıyorum.
Kliniğe mi?
Evet, <laughs> gidiyorum, evde görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Hadi bay bay.
Hadi sen de git istersen. Çok oyaladım sizi.
E sen ne yapacaksın tek başına? Evi nasıl bulacaksın?
Bulurum evi ben. Hem biraz dolaşmış olurum. Sen merak etme beni hadi. Hadi.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oya güzel kızım hoş geldin.
Kolay gelsin Afet ablacığım.
Sana ne getireyim, ne yiyeceksin?
Ya onu söyleyeceğim Afet abla da ondan önce bir şey söylemem lazım sana. Senin kız İpek geldi bizim dükkana.
Aa, ne aldı bakayım benim kızım?
Bir sürü şey aldılar. Afet abla, kusura bakmazsan bir şey soracağım. Benim kafam çok karıştı.
Sor kızım.
İpek'in yanında sarışın, mavi gözlü, güzel bir kadın vardı. Anne diyordu ona.
Oya sen yanlış duymuşsundur. Tanıdığı falandır. Sana menü getireyim ben.
Tamam abla.
Annem. Oh. Nasılsın?
Nasıl olayım gördüğün gibi.
Aa, ne oldu sana? Canın mı sıkkın senin?
Yok. Sıkılması gereken bir şey mi var?
Ne bileyim suratın asık.
Sana öyle gelmiştir. Nasıl? Dün gece iyi ağırladın mı misafirini?
Ağırladım. Ay.
Hangi arkadaşındı İpek? Adını söylemedin. Nazlı mıydı eski mahalleden?
Ha Nazlı. Nazlı.
Yalan söyleme bana. Annen gelmiş. Dün gece kendi gözlerimle gördüm.
Maşallah. Hemen ısınmışsınız birbirinize. Bugün de koluna takıp çarşı mahalle gezmişsin. Anne diyormuşsun. Ne güzel.
Kim yetiştirdi? Oya mı?
Ne fark eder oya moya. Herkes biliyor. Ben hariç herkes. Niye yalan söyledin? Niye o kadının geldiğini sakladın?
Bu yüzden işte anne. Vereceğin tepkiyi bildiğim için sen üzülme diye.
Üzülürüm tabii, kolay mı? Bunca yıl ben büyüdüm, ben bakayım. Kadının birisi gelsin, hazıra konsun. Oh ne ala.
Anne yeter. Ne olur ya yeter. Bak bilmediğin şeyler var. O da bizi isteyerek bırakmamış, hapse girmiş.
Keşke çıkmasaymış.
Anne ne diyorsun ya? Deme öyle şeyler. O da çok acı çekmiş. Kocasını öldürmüşler. Hapse atmışlar haksız yere. Çocuklarından ayırmışlar. Ya sen beni bir gün görmeyince merak ediyorsun, deliriyorsun. Beni arıyorsun hemen neredesin diye düşünsene. 24 yıl görmemiş bizi. Sesimizi duymadan, ne yaptığımızı bilmeden, kokumuzu duymadan geçen 24 yıl anne. İnsan delirir. Sen dayanabilir miydin?
İyi maşallah. Yine anneni de savundun. Bitti mi? Akşama nişan yemeğim var. Bir sürü hazırlık yapmam lazım.
Anne.
İpek.
Siz halledin, geliyorum ben. Azra. Mutlu gördüm seni.
Evet, iş buldum.
Aa, nerede, ne işi?
Buralarda küçük şirin bir bar. Aslında Mahir buldu ama ben de bir şarkı patlattım, kaptım işi.
E süper.
Şimdi bu akşam ilk kez sahneye çıkacağım. Gelirsiniz değil mi?
Ya geliriz tabii, deli misin? Dur, Deren'i de arıyorum hatta.
Hayırdır Afet abla? Öyle sessiz sessiz yanaşıyorsun eve.
Ne yapayım, bandoyla mı geleyim?
Tamam ya, kızma.
İpek'in bugün misafiri vardı, biliyor musun kim?
Ha, Cahide Hanım. Annesi yani. Ya Afet abla sen de az değilmişsin ha. E biz bunca yıl İpek'i senin kızın sanıyorduk. E evlatlıkmış ya. Vallahi ben şaştım kaldım. Sen bir baştan anlatsana, bu nasıl oldu, bu iş nedir yani?
Git başımdan.
Ben tatlıyı getireyim.
Yo yo, sonra yeriz. Olmaz mı?
Olur tamam. Ama sen üzme kendini, olur mu? Merak etme. Çilem de sakinleşecek. Her şey yoluna girecek.
Ne oldu ya? İçeri girseydin. Ben haber vereyim mi?
Sakın kimseye söyleme geldim. Anladın mı?
Tamam tamam. E normal tabii. Sen bunca sene analık yap. Sonra biri gelsin hop. Baş tacı olsun. Olacak iş değil.
Allah, al anneciğim.
Teşekkür ederim. Ne kadar çok şey hazırlamışsınız.
Ay bir şey itiraf edeceğim. Tatlıyı ben yapmadım. Diğerlerini yapmaktan vakit kalmadı. Ne yapayım, o kadar becerikli değilim.
Acaba Çilem'e de götürsek mi?
Vallahi ben pek cesaret edemiyorum şu anda onun yanına gitmeye.
Ben de. Ben onunkini mutfağa koyayım, canı isterse yer.
Ya bu ne ya? Bayağı evde terör estiriyor şu anda. Siz bence buna çok fazla yüz vermeyin. Gestapo gibi dolanıyor.
Bence o kadar üstüne gitmeyin. Şimdi bir de hamile. Çok zor bir dönemden geçiyor.
O bizim üstümüze geliyor ama. Böyle bir sıkıntı var.
Hep böyle sinirli miydi Azra?
Yo, değildi. Yani yetimhanede kimseye atar yapamazsın ki. Yılları anne baba hasretiyle geçti. Bir evlat edinildiği zaman hep böyle gıptayla bakardı. Gerçekten anneleri babaları geldi zannederdi. Benimkiler de gelsin, beni de alsınlar diye ağlayıp dururdu. Yani düşününce belki de çok da kızmamak lazım. Çilem kötü biri değildir. Ya kimsesizlikten biz sevmeyi bilmiyoruz ki. O yüzden böyle.
Ben ona kızamam ki. Hiçbirinize kızmıyorum. Siz bana ne deseniz de ne yapsanız da siz benim çocuklarımsınız. Canlarımsınız.
Ben masayı toplayayım.
Dur ben de yardım edeyim.
Ben geliyorum hemen. Ne oldu? Niye geldin?
Bir şey yok ya, seni merak ettim. Annen gitmiştir diye düşünmüştüm ama.
Yok, gitmedi.
Ne yaptınız? Nasıl geçiyor?
Annem konuşmadı pek. Çilem çok üstüne gitti ama. Deren işte her zamanki gibi konuşmadı. Ben de ortamı yumuşatmaya çalıştım.
Normal tabii. Şaşkınsınız hepiniz.
Evet.
Önünüzde uzun bir zaman var. Anneni bulmana çok sevindim.
Annem bana çok şanslı geldi biliyor musun? Evi kurtardım.
Nasıl ya?
Amcam ödedi borçları.
Peki Malik'ine dört ayak üstüne düştü desene. Olsun, iyi oldu. Şimdi çıkar ortaya. Sen ne yapacaksın peki? Bu saçma sapan evliliğe devam edecek misin?
Etmeyeceğim. Tekin'in benim hayatımda yeri yok artık. Ben de mutlu olmak istiyorum. Vardır belki bir şansım. Ben içeri gireyim. Görüşürüz.
Anne. Kahve yapayım mı sana? İçer misin? Ha?
Yok yok, hiç zahmet etme. Kahveyle hiç aram yoktur.
Hmm. Deren nerede?
Yattı galiba.
Aa, bu saatte mi yattı?
Hı.
Ya birbirimizi daha yeni bulmuşuz, konuşacak bir sürü şey var. Niye yatıyor ki?
Ben Deren'e de Çilem'e de hak veriyorum. Bazı şeyleri öyle kabul etmek kolay değil. Benden uzak durmaları çok normal.
Sen merak etme anneciğim. Sen biraz onlara zaman ver. İkisiyle de aran düzelecek.
Amcam bana bazı şeylerden bahsetti. Yeni evlenmişsin. Kocan düğün günü terk etmiş. Aranız iyi değil miydi? Kavgalı mıydınız?
Yok, öyle bir şey değildi. Çok borcu vardı Tekin'in, o yüzden kaçtı.
Ya o senin annen. Anlatsana nasıl bir adam olduğunu.
Azra, susar mısın?
Susmayacağım. Cahide abla ben sana anlatayım. Kocası pisliğin tekiydi. Dövüyordu sürekli senin kızını.
İpek doğru mu bu?
Doğru tabii. Daha evlenmeden başlamış İpek'i hırpalamaya.
Sen böyle bir adamla niye evlendin ki?
Vardı kendime göre sebepler. Ama sen merak etme. Bir daha öyle bir şey olmayacak. Dokunamaz bile bana.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Dönemez çünkü. Yani çok borcu var, dönemez. Sonsuza kadar kapandı bu mesele.